Azerbaycan ordusu Karabağ'da yaşanabilecek bir provokasyon için hazır durumda. İşgalden kurtarılan bölgelerde yeni kurulan askeri birlikler yapılan tatbikatlarla her an teyakkuzda tutuluyor.
Azerbaycan ve Ermenistan arasında yaşanan çatışmaların ardından Rusya'nın da katılımıyla on Kasım iki bin yirmi tarihinde üçlü mutabakatla ateşkes imzalandı. Ancak mutabakat kapsamında Rus geçici güçlerin bulunduğu arazilerden Ermeni terör gruplarının çıkarılması sağlanamadı.
Azerbaycan ordusu teyakkuzda. Rus geçici kuvvetlerin bulunduğu bölgelerden çıkmayan Ermeni silahlı terör unsurlarına yönelik operasyon gereksinimi için Azerbaycan ordusu her an göreve hazır, talimlerini sürdürüyor.
iki bin yirmi yılında büyük bir zafer elde eden Azerbaycan ordusunda Türk Silahlı Kuvvetleri modeline dönüş için de çalışmalar yürütülüyor. Karabağ'da kurulan yeni birlikler doğabilecek olumsuz durumlara karşı her an hazır durumda bekliyor.
Bugün bizim ən böyük missiyamız, bizim qarşımızda duran ən böyük məqsəd Cənab Ali Baş Komandanın və öz komandanlarımızın rəhbərliyi altında qalib ordu adını saxlamaq, qoruyub saxlamaq, düşmənə hər an, hər dəqiqə, hər zaman torpaqlarımızın, vətənimizin keşiyində məğrur, dik, diqqətlə dayandığımızı göstərməkdir.
Sadece zırhlı birlikler bu tatbikatları icra etmiyor. Azerbaycan ordusunda yeni kurulan komando birlikleri de gerçekleştirdiği tatbikatlarla savaşa hazır hale getiriliyor. iki bin yirmi üç yılı hazırlık planı kapsamında düzenlenen tatbikatlarda özel kuvvetler ve komandolar senaryo gereği belirlenen hedefleri imha ediyor. Bu tatbikatlarla kuvvetler arasındaki koordinasyon güçlenirken bölgede istikrarı bozma niyetinde olanlara da gözdağı veriliyor.